Antalya Büyükşehir Belediyesi, çevreye, denizlere ve vatandaşların güvenliğine verdiği önemle bu yılda plajlarına mavi bayraklarını kazandırdı. Plajlar hijyen ve güvenlik başta olmak üzere birçok kriterde Türçev yetkilileri tarafından denetlendi. 10 tanesi Konyaaltı, 2 tanesi Sarısu ve 4 tanesi de Lara'da olmak üzere Büyükşehir Belediyesi plajları 16 adet mavi bayrak kazandı. Bu bayraklarla birlikte Antalya plajlarının toplam 213 mavi bayrağı bulunuyor.
Türkiye Çevre Eğitim Vakfı olarak İl Mavi Bayrak Komisyonu ile birlikte yaptığımız denetimler sonucu Büyükşehir Belediyesi'nin 16 tane halk plajı Mavi Bayrak kriterlerinin yerine getirdiği tespit edilmiştir. Kriterlerin özellikle çevre eğitim etkinlikleri, can güvenliği, hizmetler, yüzme suyu kalitesi ve bunun gibi birçok kriterin denetimi, takibi tarafımızca ve İl Mavi Bayrak Komisyonu üyelerince yapılmaktadır. Plajda bu kriterlerin yerine getirilmesinde emeği geçen başta Başkanımız Muhittin Böcek olmak üzere yetkilileri tebrik ediyorum.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in denizlerin korunması yönündeki hassasiyeti ve talimatlarıyla Mavi Bayrak konusundaki çalışmalarımızı titizlikle yürütmeye devam ediyoruz. Türkiye'nin en fazla mavi bayrağına sahip olan belediye olarak sorumluluğumuz altındaki 16 halk plajımıza Mavi Bayrak ödülüne kavuşturmuş olduk. Bunun yanı sıra Antalya'nın dünyanın en fazla mavi bayrağına sahip kent olması konusunda da önemli katkıları sunmaya devam ediyoruz. Unutmayalım ki ödüller hepimizin. O nedenle temizliğine ve kurallara uyma konusunda da lütfen daha çok dikkatli olalım. İleriki dönemlerde de farklı plajlarımızda başkanımızın öncülüğünde başarımızı mavi bayraklı plajlarımızla taçlandırmak istiyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Mavi bayraklarımız hayırlı uğurlu olsun.
Deniz ve Kıyı Yönetimi Şube Müdürlüğümüzde Türkiye'de ilk defa Mavi Bayrak ve Çevre Eğitim Birimi oluşturulmuştur ve bu birimin yapmış olduğu çeşitli eğitim çalışmaları ve Mavi Bayrak sayısını artırmaya yönelik yapmış olduğu aktivitelerle bu yıl Antalya Büyükşehir Belediyesi uhdesinde 16 tane halk plajımız Mavi Bayrak almaya hak kazanmıştır.
Antalya için çalışıyoruz.